Merhaba, ben Elif. Okült felsefe, ezoterik okuma, hermetizm ve metafizik deneyim ve araştırmalar üzerine konuştuğumuz Inner Room Podcast'te hoş geldiniz. Bu bölüm benim irdelemekten ve sentezlemekten çok keyif aldığım bir çalışma yapacağız birlikte. Ezoterik okuma yapacağız. Öncelikle ezoterik okuma nedir? Kısaca bahsedeyim. Felsefi anlamda ezoterik yazım, kişinin gerçek fikirlerini politik açıdan daha kabul edilebilir fikirler kisvesi altında gizleyecek şekilde bir metni şekillendirme uygulamasıdır. Böylece aynı metni kullanarak farklı kitlelere farklı fikirler iletmek mümkün olur. Yani benim okuduğumla senin okuduğun aynı olmuyor. Herkes ayrı anlam çıkarmıyor ancak bir dışsal anlamı oluyor metnin, bir de içsel, yani içrek. Bu ayrım açık ve açık olmayan çok sayıda yorum anlamına geliyor kısacası. Bir yazar, filozof, düşünür, bilge, peygamber fikirlerinden veya anlamlarından bazılarını açık olmayan hale getirmeyi amaçlıyorsa ezoterik olarak yazar. Okuyucu da, yani biz, açık olmayan anlamlara karşı uyanık ve duyarlıysa ezoterik olarak okur. Bizim çeşitli tarihi sanat eserlerine, kadim metinlere bakış açımız da böyle. İncelerken görünenin ardındakine bakıyor ve anlamlarını araştırıyoruz. Aynı şekilde rüyalarımıza da yapıyoruz bunu. Bunu yaparken de evrensel sembol dilini kullanıyoruz ki kişisel subjektif anlamlar çıkarmayalım. Bugün Vatikan Borgia dairelerinde yer alan Tanrıça İsis'in Hermes Trismegistus ve Musa Peygamber ile birlikte tasvir edildiği gravüre, resme bakacağız ve ezoterik okuyacağız. Şu an bu bölümün kapağında gördüğünüz resimdir aynı zamanda. Sembolizmasına geçmeden önce genel bilgi vereyim. Bu resim nedir? 15. yüzyıl sonları Avrupa'da bilginin yeniden doğuşuna tanıklık eden bir dönemdi. Bu dönemde özellikle İtalya'da Rönesans'ın etkisiyle antik metinler keşfediliyor, antik bilgelik yeniden yorumlanıyordu. Hermetik metinler bu ilginin odak noktalarından biri haline geldi o dönemde ve Hermes Trismegistus'un yazıları olarak bilinen Hermetika, Tanrı, kozmos, insan ruhu ve bilgeliğe ulaşmanın yollarını içeren metinlerdi. Borgia ailesi, Rönesans döneminde öne çıkan İtalya ve İspanya asıllı Papalık Devleti ailesidir. Bu aileden iki papa çıkmıştır ve biri de Papa 6. Alexander'dır. Papa 6. Alexander, okült hermetik filozof Antonio Pico della Mirandola'nın hamisiydi.
Ve Borgialar, Medicilerin ve diğer güçlü İtalyan Rönesans ailelerinin hermetik ve okült ilgi alanlarıyla olan rekabetlerinde okültizm ve hermetizmden etkilenmişlerdi. Bu ailelerin çoğu hermetik ve okült öğretileri incelemiş, himaye etmiş ve bu öğretilere inisiye edilmişti. Papa Alexander da bu öğretilerin sembolizmasını içeren bu freskleri boyaması için Pinturicchio'yu görevlendirmiştir. Bu fresklerden biri de işte İsis, Musa ve Hermes Trismegistus'un bu güzel, ilham verici tasviridir. Daha sonraki papalar bu daireleri tabii ki tamamen mühürlediler ve bazıları Borgiaları demonoloji ile suçladı. Daireler Papa 13. Leo tarafından restore ettirilip halka açılana kadar, yani 1889'a kadar mühürlüydü. Bugün bildiğim kadarıyla bu daireler Vatikan'ı ziyaret eden turistler tarafından ziyarete açık. Benim henüz gitme fırsatım olmadı. Dilerim bir gün ziyaret edeceğim. Evet, İsis, Musa ve Hermes. Hermetik sembollerin buluştuğu 1493 tarihli bu fresk, yeniden doğuşun görsel bir ifadesi. Freskte İsis, Musa ve Hermes'in bir arada betimlenmesi tabii ki tesadüf değil. Özellikle böyle bir ailenin bu isteği üzerine. Bu sahne ezoterik bilgeliğin dişil ve eril kutuplarının, dışsal dinle içsel tefekkürün, kadim Mısır'la tek tanrılı geleneğin birleştirildiği bir metafizik anlatı. Figürleri tek tek incelemek istiyorum. Şimdi öncelikle İsis, kozmik ana, binah ve bilgeliğin yüzü. İsis figürü tahtta oturur ve etrafındaki diğer figürlerin bakışları ona yönelmiştir. Bu yerleşim onun öğretici konumunu vurgular. Antik Mısır'da İsis, maji, doğurganlık ve doğa döngülerinin tanrıçasıydı biliyorsunuz. Fakat hermetik düşüncede İsis daha derin bir hakikatin taşıyıcısıdır. İlahi bilgelik. Peçenin koruyucusu ve taşıyıcısı. Bu motif eski Mısır kenti Sais'teki bir heykele dayanmakta. Greko-Romen yazarların anlattığına göre örtülü tanrıçanın heykeli şu yazıyı taşıyordu: Ben olmuş, olan ve olacak olan her şeyim. Onun örtülü yüzü benim peçemi hiçbir ölümlü kaldıramamıştır diyerek alemlerin gizeminin perdesini simgeler. Bu yalnızca içsel olarak uyanmış ruhların ulaşabileceği kozmik hakikati anlatır bize. Çünkü uyanmak bir bakıma ölmektir. Fizik beden uyur, astral beden uyanır. Bu bir bakıma artık sadece fizik bedene olan mecburiyetin ölümüdür. Egonun yeniden inşası için önemli fırsattır. Bu fırsatı değerlendiremeyen ölümsüzlüğe varamaz ve ölümsüzlüğe varamayan ölümlüler İsis'in, yani alemlerin bilgisinin örtüsünü kaldırma becerisine sahip değildir.
Ayrıca Hermetik Kabalistik yaşam ağacındaki üçüncü küre Bina sefirasıyla paralellik kurularak yapıcı aklın ve sezgisel kavrayışın kaynağı olarak da yorumlamak isterim buradaki İsis'i tabii ki. Elindeki kitaba olan odağı, tahtındaki oturuşu ve tahtının sırtının mavi rengi, tacı, tahtının iki yanındaki sütun benzeri yapının konumlandırılmasıyla bize tabii ki tarotun ikinci kartı olan Yüksek Rahibe'yi yani Azize'yi hatırlatır. Sütunlar Yakin ve Boğaz'dır. Kabalistik yaşam ağacının eril ve dişil sütunları. Mavi su elementini yani astrali ifade eder. Elindeki kitap tam da yüksek rahibinin elinde tuttuğu Tora'yı işaret eder bize. Tora, İbranice'de öğreti veya yasa anlamına gelir ve kutsal kitabın Musa'nın kaleme aldığı ilk 5 kısmını ifade eder. Yüksek rahibenin elinde tuttuğu Tora kitabının bir kısmı örtülüdür. Bu da bilginin yalnızca inisiye olana açıldığını simgelemektedir. Hermetik Kabala ve Altın Şafak okullarında Tora sadece Tevrat değil, Hermes'in Hermetika'da aktardığı gibi kozmik yasalar, evrensel hakikat ve içsel öğreti anlamına gelir. Bu güzel freskteki bir diğer figür ise Hermes Trismegistus'tur. Hermes Trismegistus, Yunan Hermes ile Mısır tanrısı Tot'un birleşimi olarak kabul edilen mitik bir figür olarak geçmektedir çoğu kaynakta. İslamiyet'te İdris peygamber olarak anılmaktadır. Orhan Hançerlioğlu İdris'i şöyle anlatır. Günümüzden 5000 yıl önce Mısır'da bir terzi yaşadı. Terzi, Mısır papirüslerinde Hermes Tut adını taşıyor. Kur'an'a göre Adem ve oğlu Şit'ten sonra gelen 3. peygamber İdris'tir. Kalemle yazı yazan ve elbise diken ilk insan odur. Üç kere büyük sıfatı onun hem kral, hem rahip hem de bilge olarak üç yönlü ustalığını vurgular. Corpus Hermeticum ve varyasyonu metinler ona atfedilir. Bu eserlerde insanın Tanrı'nın suretinde yaratıldığı, ruh yoluyla evrene nüfuz edebileceği ve içsel dönüşümle simya ile ölümsüzlüğe ulaşabileceği anlatılır. Hermes bu freskte bilgeliğin taliplisi ama aynı zamanda taşıyıcısıdır. Ezoterik düşüncede Hermes, psikopomp yani ruh rehberi olarak da görülür. Bu bağlamda Isis'ten aldığı öğretileri insanlığa ileten bir aracı rolünde tasvir edilmiştir ama kim kimin öğrencisidir ya da eşliğidir tartışılır. Burada şu ifadeye dikkat. Kalemle yazı yazan yani yazıyı icat eden ve elbise diken ilk insan odur.
Bu elbise diken ilk insan kavramını ezoterik olarak şöyle okuyabiliriz. Biz fizik bedeni, buna bağlı olarak eterik bedeni, astral bedeni, mental bedeni gibi bedenleri olan varlıklarız. Bu bedenleri birer elbise gibi giymişizdir ve uyanmak demek fizik beden haricindeki diğer bedenlere de uyanmak, onları deneyimleyebilmektir. Bu haliyle Corpus Hermeticum'daki anlatı ile ilk elbiseyi diken kişi bir terzi olması atfı son derece örtüşüyor. O bu kozmik bilgiyi bize bu metinlerle öğreten bilgedir. Onun peçenin taşıyıcısının sağ tarafında oturur halde görülmesi hiç de şaşırtıcı değil. Bu haliyle üçüncü küre olan Büyük Ana ile bir forma kavuşmuş, şekil verilmiş. İkinci küre Büyük Baba, Çokma küresini anımsıyoruz. Çokma, Bina aracılığıyla anlaşılabilen ilahi bilgeliğin ilksel noktasıdır. Gelelim diğer figüre. Freskte İsis'in sağında oturmuş Musa'yı görmekteyiz. Musa, geleneksel İbrani anlatılarında Tanrı'nın kelamıyla doğrudan konuşan, Sina Dağı'nda vahiy alan peygamberdir. Ancak ezoterik metinlerde özellikle Mısır'la olan bağlantısı sayesinde Musa'nın gizem okullarında büyük sırlara inisiye edilmiş biri olduğu ileri sürülür. Kitabı Mukaddes yayınlarının yayınladığı kutsal kitap içindeki ilk 5 bölüm olan Yaratılış, Mısır'dan Çıkış, Levililer, Çölde Sayım ve Yasanın Tekrarı bölümlerini kaleme almıştır. Bu metinlerinin ezoterik okumaları ve maji anlayışıyla birlikte aslında hermetik metinlerinde ele alınması ile hermetik kabala yorumunu da erişiriz. Freskte Musa'nın konumu doğrudan İsis'e yönelmiş şekilde tasvir edilmiş. Bu onun yalnızca dışsal yasalara değil, içsel bilgelik ışığına da yöneldiğini gösterir bize. Yani dışsal, egzoterik din değil, daha içrek, içeriden ezoterik öğretinin taşıyıcısıdır o. Kabalistik düşüncede Musa, 6. küre olan Tifaret'in bir yansımasıdır. Yani ilahi denge, güzellik ve merkezi bilinç. Orta sütunun ortası. O halde bu freskte Musa, iç ve dış dünyalar arasındaki köprüyü kuran bir figür olarak görülebilir. O yasanın ötesine geçip hakiki bilgiye yönelmiştir. Onun bakışı İsis'in peçesine uzanır. Bilgelik yalnızca itaatle değil, anlayışla ve anlamayla elde edilir. Tamamına baktığımızda üçlü bir bütünlük görüyoruz.
Tıpkı hermetik, kabalistik yaşam ağacındaki üçlüler gibi. İsis, Hermes ve Musa'nın bu freskteki birlikteliği Rönesans düşüncesinin temel arzularından birini gösteriyor bize. Evrensel bilgiyi kutsal olanla ve doğayla birleştirme arzusu. Bu üç figür üç ayrı geleneği temsil eder ama aynı kaynağa yönelirler: İlahi akıla. İsis burada bütünlüğün merkezidir. Hermes onun sırlarını dillendiren simyacıdır. Musa ise bu bilgeliği topluma yasa yoluyla aktaran peygamberdir. Bu sahne üçlü bir inisiyatik modeli simgeler bize. Bu yalnızca metafizik bir tablo değil, aynı zamanda insanın içsel dönüşüm yolculuğunun, uyanışın ve üst akıla ayılmasının da bir haritasıdır bence. Pinturicchio'nun bu freski Batı ezoterizminin Rönesans döneminde nasıl sanata yansıdığının nadir örneklerinden biri. Bu nedenle ben de yorumlamak istedim. Yorumlamaya heyecan duydum. Ve sembolizm derin, yerleşim bilinçli ve öğreti çok katmanlı. Bu sahne yalnızca tarihi bir fresk değil bu nedenle. Aynı zamanda arketipsel bir anlatıdır bu haliyle. Üçünü bir arada bu anlamda izleyebilmek büyük keyif. Dilerim bu bölüm anlattıklarım faydalı olmuştur ve siz de benim aldığım keyfi alabilmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.